Sağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden güneş enerjisine büyük yatırım. Obama yönetimi güneş enerjisi yatırımları için iki milyar dolarlık kaynak ayırdı.
Meksika Körfezi'ndeki çevre felaketi dünyanın en çok petrol tüketen ve kirliliğe yol açan ülkelerinden Amerika Birleşik Devletleri'nde yeşil enerjiyi gündemin ilk sıralarına taşıdı.
To make sure the jobs and industries
Obama yönetimi de böyle bir dönemde güneş enerjisinin kapsamlı kullanımı konusunda önemli adımlar atmaya başladı. iki milyar dolarlık kaynakla Arizona'da dünyanın en büyük güneş enerjisi santrali kurulacak. yetmiş bin evin elektrik ihtiyacı tamamıyla güneşten gelen enerjiyle sağlanacak. Colorado ve Indiana'da ise yakın gelecekte hantal güneş panellerinin yerini alacak film inceliğinde paneller üretecek iki fabrika inşa edilecek. Güneş enerjisinde devrim yaratacağı belirtilen ince ve hafif güneş panellerinin hem maliyeti düşük hem de kullanımı kolay. Güneş enerjisi ve benzeri sektörleri canlandırma çabasının bir başka nedeni ise ülkede hızla artan işsizlik. Resmi rakamlara göre son bir ayda yüz yirmi beş bin kişi işini kaybetti. Başkan Barack Obama yatırımlar sayesinde en az beş bin kişiye istihdam sağlanacağını açıkladı.
make sure the jobs and industries the future.
Sayın